Kendimizi ifade ettiğimizde e, çeşitli sıfatlara zaman zaman büründük. Yani ya da ifade ederken kimimiz şifacıyız dedik, kimimiz işte ışık işçisiyiz dedik, kimimiz uyanmışlar olarak görevimize devam edecek, kimimiz görevliyiz dedik. Aslında tüm bu sıfatların şimdi hepimizde bütünleştiği, birlendiği ana şahitlik de ediyoruz. Üçüncü boyutun algısına göre e, bu virüsün, e, koronanın e, tabii ki bizim algıladığımız şekilde onun spiritüel anlamını ifade ettiğimizde insanlar bunu e, belki idrak edemez diyebiliriz. Ama bence şu an çok muhteşem bir şekilde idrak var. Bunun bizlik ve birlik bilincine nasıl hizmet ettiğini yazdığımızda çok e, muhteşem bir şekilde etki yarattığını görüyoruz. Titreşimi çok yükselttiğini görüyoruz. E, bu boyuttaki doktorlar olsun, şifacılar olsun, onlar tabii ki buradaki roller gereği neyse elinden geleni, geleni yapacaklardır. Fakat biz asıl ruhsal şifacılar olarak onarılması gereken şeyin insan oğlunun bilincindeki hasarlar, hastalıklar, virüsler ve bunun bizim e, yarattığımız karanlık kolektif bilincin insanoğlunun şu ana kadar geçmişten ve ana taşıdığı tüm her şeyin şifalandırılmasında aktif olarak görev alacak ruhsal beden ki ruhsal şifayı gerçekleştirdiğimizde zaten bu insanoğlunun bilinç ve bedensel her haline yansıyacaktır. E, bu çok önemlidir. E, genel e, bu sınavın içine girdiğinde aslında her birimiz e, öncüler de e, yıllar öncesinden bu sınavlardan bireysel anlamda geçirildik. Mesela ben e, kendimden bir örnek vermek istiyorum. E, iki bin on iki sonrası yaşadığım çok ciddi e, virüs olarak adlandıracağımız bir rahatsızlıkla yüzleştiğimde ilk önce hani seçilmiş seçilenlerdik, hani işte görevli varlıklardık, niye bu oldu diye bir korku endişesi yaşamış olsam da ilk günlerde bunu hemen dönüştürüp onu bana getirdiği e, anlamının ne olduğu üzerine odaklandım. E, ve onu nasıl dönüştürebileceğim yönünde odaklandım ve bunda başarılı olduğumu söyleyebilirim. E, aslında eğitildik. Ee, daha öncesinden bireysel anlamda hepimiz eğitildik. Şimdi insanoğlunun toplu olarak bu sürece girdiğinde de çok doğru şekillerde nasıl rehberlik yapabileceğimizi kendimizden yola çıkarak, kendimizin öz benliğinden yola çıkarak e, onlara bu şekilde e, yardımcı olabileceğimize yürekten inanıyorum. E, aslında e, Bahsettiğimiz özellikle de şu: İnsanoğlu e, yarattığı, kendi yarattığını e, yaşamakta şu an. Maalesef ki yani ektiğimiz, biçtiğimiz e, e, ve korona bize bu şekilde bir aynalık yapmakta. Koronayı bu şekilde çözmedikçe de insanoğlunun bence korona sorunu çözülse bile, üçüncü boyutun tıp e, boyutunda çözülse bile başka bir sorunla yüzleşmesi zaten kaçınılmazdır. Umut ediyoruz ki Einstein'ın söylediği e, bir söz çok değerli, bu bugünlerde karşıma çıktı. E, iki şey sonsuzdur dedi. İnsanoğlunun aptallığı ve evrenin sonsuzluğu dedi. İkincisinden tam emin değilim dedi. Yani Einstein insanoğlunun aptallığından tam emin olarak bahsetti. Fakat ben bunun da yıkılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü Einstein orada belki de farkında olmadan ki e, hayal gücü atomdan ileridir diyen e, bir ışık işçisi olarak görüyorum onu. Öze, önemli bir rehberdi çünkü bize diyen bir kişinin aslında orada farkında olmadan kolektif bilince bir yaratım ektiğini görüyoruz. Biz bunu da kolektif olarak yıkabiliriz. İnsanoğlunun aptallığının da bir sonu vardır. E, sonlanmalıdır. Bunu hep beraber sonlandırırız. Eğer burada bu kadar uyanmış bir bilinç, işte benlik kaygısından uzakla, uzakta, ben ne olacağım kaygısından uzakta, şu an bile burada birkaç kişi ya da on kişi, bu hiç önemli değil. Bizim için önemli olan hacimsel genişliktir, niteliktir. Burada bir araya gelmişsek bile bu niyet bile bence artık insanoğlunun aptallığını bitirmiştir, sonlanmıştır, sonlandırmıştır diye düşünüyorum. Bu bile bizim için muhteşem bir e, neşenin kaynağıdır, coşkunun kaynağıdır. Bunca e, ilkten sona varan tüm ışık işçilerinin, rehberlerin, kutsalların e, ektiği tüm emeklerin aslında başarıya, zafere gidişinin de ilanıdır. Bu ana şahitlik ettiğimiz için e, bu bedende, bu zaman diliminde, bu anda burada olduğumuz için e, kendimizi alkışlamamız gerekiyor. Kendi öz benliğimizi aslında alkışlamamız gerekiyor. E, daha çok yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü evet, sayısal olarak az olabiliriz ama e, korkuyu besleyen e, korkuyu besleyen o kadar e, yüksek kitleler var ki, çünkü onların da farkındalığını e, hak veriyorum. Çünkü sistem tarafından e, çok fazla manipüle edildiler. Eğitim sistemi, e, çocukluktan itibaren yapıştırılan etiketler, öğretiler, dinler, bunların bir anda yıkımına aslında göksel bir devrime şahitlik ediyoruz çünkü. E, her alandan elimizden ne geliyorsa her birimizin yazıyla, sözle, ruhsal şifayla e, E, bu ışığı ve bu bize sunulan fırsatı sıçrama için, insanoğlunun bilinçsel, ruhsal sıçraması için koronanın bize sunduğu fırsatı çok iyi değerlendirmemiz, bizlik ve birlik bilincinin daha da e, yükseltilmesi için e, çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Ben şu an kısaca bunları söylemek istiyorum. Yani zaten bireysel anlamda da sürekli paylaşım içindeyiz hepinizle. E, yazılar olarak da ya da telefonlar yoluyla da. E, soruları olan arkadaşlar olursa bireysel anlamda onları da cevaplayabiliriz. E, yine diğer arkadaşların da görüşlerinin değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden herkes fikrini söylerse hem karşılıklı bir alışveriş, derinleşme sağlayabiliriz.
Tamam, sesleri açtım.